Bir dönem Microsoft dünyanın en değerli firması oluyor. Bir dönem Apple oluyor. Burada makas değişikliği yaparak e, yüksek kar elde edebilir miyiz diye sormuş arkadaşımız. Yani şundan bahsediyor anladığım kadarıyla. E, aralarında bir çekişme var. Belirli bir dönem Microsoft önde giderken sonra Apple gelip onu geçiyor. Sonra Microsoft onu, gelip onu geçiyor. E, geride olan firmayı alıp, yani Apple hisse senetlerini satıp mesela şu anda Microsoft'a geçmek e, daha yüksek bir kar getirecek gibi duruyor. Geçmiş grafiğe bakarsak bunu söylemeye çalışıyor arkadaşımız. Ben de incelediğimde evet, böyle bir bir yıllık bir buçuk dönemlerde böyle bir yapı var. Yani Microsoft üç buçuk trilyon dolara vardığı zaman iki bin yirmi dört beş Juli Apple ondan daha gerideydi. beş Juli şurada. Sonrasında gelmiş, düşüp bir daha gelmiş. Toplam market değerinden bahsediyorum bu, bu arada. Sonrasında da düşmeye başlamış. Yani Microsoft düşerken Apple yükselmiş. E, mevcut durumda da bir üç nokta bir trilyon dolarken Microsoft, Apple üç nokta beş trilyon dolar. Yani evet, bu yaklaşımınıza göre doğru çıkıyor bu. Bunu en iyi TradingView'dan bakılır da ücretli e, e, aboneliğim yok benim TradingView'a. O yüzden şöyle bakacağız. Şurada market cap var değil mi? Evet. Şimdi Apple buradayken buraya Microsoft buradayken buraya Apple'ı da ekleyelim. Şimdi şurası Microsoft'un mu? Şu da Apple'ın. Bu kendi fiyatları, yani yüzdesel fiyat değil. Ee, şuraya market cap olarak Apple'ı da ekleyemedim ben. Ücret istiyor. Sizde varsa şuraya market cap'ini de ekleyin Apple'ın. Ve bakın. Ben de şu an için şu, bu hangisi? Karışmasın.
Kırmızı olan Apple mı? Tamam. Şuna tıkladığımız zaman bir daha deneyeyim. Indicators, buradan Financials, Market Capitalization deyince premium istiyor. İkinci bir hisse senedinin şuraya market cap'ini koyamıyoruz. Ancak şuradan gözle de baktığımız zaman bu çıkıyor dediğiniz doğru. Yani bir miktar parayı Microsoft Apple'ı geçince Microsoft'tan Apple'a, sonra Apple Microsoft'u geçince Apple'dan Microsoft'a geçirerek daha fazla kar etmeniz olası. Geçmişe baktığımızda. E, bu tabi stratejinize göre değişir ve neyi dikkate aldığınıza göre de değişir. Ben biraz daha sakin yapıya sahibim. Borsada agresif değilim. Dolayısıyla da yarı yarıya Microsoft Apple almak, e, Apple daha fazla olacak şekilde yapıyorum ben. Ve uzun süre tutmak gibi bir amacım var benim. Ancak o kadar parayı tutup bir Microsoft'a, bir Apple'a, bir Microsoft'a, bir Apple'a geçirerek altı ayda bir, bir buçuk senede bir daha fazla getiri elde etmek dediğiniz gibi olası. Ben Apple'ı daha çok beğeniyorum Microsoft'tan ama Microsoft'un şu an değer kaybetmesi büyük ihtimalle hacklenmelerden falan dolayı oldu. Da Microsoft her türlü değerini arttıracaktır. Kokainden daha beter bir şekilde firmalar Microsoft'a bağımlıdır. İnsanlar Microsoft'a bağımlıdır. Bağımlı da olsunlar, müstahak o adamlara. Microsoft da bunu paraya çeviriyor. Çevirdiği paraları da hissedarlarla paylaşıyor. Karanlığa küfredeceğinize karanlıktan istifade edin ama ben Apple'ı daha çok beğeniyorum. Yaptığı işlerle. Ama Microsoft da tabii ki burada kalmayacaktır. Apple bu kadar değerliyken bir şekilde gelecektir. Şu an üçüncü sırada değil mi Microsoft? Apple birinci, ikinci Nvidia mıydı? Market cap bakalım. Evet, ikinci de Nvidia. Yanlarına yeni bir dev eklendi. Microsoft'ta Apple'ın ve diğerlerinin yanına. Teret, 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 teret. Soruya da dönersek evet, dediğiniz doğru. Da çok da bir şey fark etmiyor ya. Yani o zamanı ayırmak, o beklemek e, ve o kadar uğraşmak size zor gelmiyorsa, keyif alıyorsanız yapabilirsiniz. Ama başka işleriniz varsa, zor geliyorsa ona göre başka pozisyon alacaksınız. Kişiye göre değişiyor bu.
Yani kimi insan der ki ben E T F alırım kardeşim, düzenli bakmam, her ay e, atarım. Onlar benim için yönetiyor der. O adam için o doğrudur yani. Başka biri için bu doğrudur. Kimisi agresiftir. Ben beş bin doları iki senede yirmi beş bin dolar yapacağım diye uğraşır. E, o adam için böyle şeyleri kovalamak mantıklıdır. Duruma göre, yapınıza göre, beklentinize göre bunlar değişir. E, şu grafiği en iyi şuradan TradingView'dan yapabilirsiniz. Şuraya da market cap'i koyarsanız şöyle görürsünüz zaten de yani şurada. Dediğiniz şey doğru gibi gözüküyor. Evet. Kaçtan başlamışlar mesela ona bakalım. Bir yıl önce beş yıla bakalım. En iyi beş yılda gözükür bu. M S F T Apple. Neymiş? bir trilyon dolarmış Apple. bir sıfır doksan beş. Aynıymış neredeyse. Sonra iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, bir November. Mesela Apple burada daha yükseğe gitmiş. Dediğiniz doğru. iki otuz dört. No, yirmi dört Ağustos iki bin yirmi. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi. bir nokta yedi iken burada iki. Yani burada Apple'ları satıp Microsoft'a geçen kişi daha fazla para kazanmıştır. O bir nokta yediden gelip şurada eşitlendiler herhalde. üç trilyon dolar oldu. altı diyor. Evet. Bir dakika, bu iki buçuk trilyon dolar olmuş ama. iki bin yirmi bir. Bu neresi? altı December iki bin yirmi bir. üç trilyon dolar olmuş. Bu iki buçuk trilyon dolar da kalmış. Apple geçmiş Microsoft'ta o dönemde. Oradan buna, buradan ona. Yani bir miktar parayı dediğim gibi bir ona bir ona geçirerek, e, böyle devam ede-, etmek mantıklı. Dediğiniz doğru. Ya da az bir parayı yaparsınız. Yani Apple ve Microsoft için ayırdığınız paranın yüzde on beşini yirmisini bu, bu yönteme yapar. İnceler denersiniz. Ben olsam öyle yaparım. Yani al sat yapmıyorsanız bir hisse senedi Duruma göre değişiyor. Şimdi mesela sırf Apple'ı takip edersiniz. Apple'ı sat al yaparak sat al yaparak o parayı arttırırsınız mesela. Öyle bir yapınız da olabilir. Başkasına bakmazsınız. E, likit bir hisse senedi zaten. E, çok fazla el değiştiriyor. İşte Microsoft da aynı şekilde. Onu da öyle sat al sat al yaparak yükseltebilirsiniz. Duruma göre değişir bunlar. E, şu iki linkten inceleyebiliyorsunuz. E, TradingView'da da ücretli aboneliğiniz varsa nasıl yapacağınızı gösterdim. Şuraya koyarak inceleyebilirsiniz. Benim görüşüm doğruya yakın söylediğiniz.